Kanka işte böyle bir baktık işte hani kanka ben gelirim falan dedim. Böyle ikimiz kaldık Jrokez'la.
Ha.
Aynen.
Hani Kuzi'nin de büyük ihtimalle işi falan var zannediyoruz kanka.
Ha. Ha.
Bir baktık Kuzi oyunda kanka girmiş.
Ha.
Yeni girmiş bir de biliyor musun?
Ha.
Ha!
E.
Öyle kanka işte yani.
Yapma ya.
Bir arada bir dakika. Oyun bulunca söylesenize. Chat benden klavye hızı testi istiyor.
Aynen.
Chat kardeşimsiniz, izleyin.
Kanka benim mağazaya niye hiçbir şey gelmiyor ya?
Kanka ben de R P alımı Euro ile amına koyayım bu hesapta ya.
Bak amına koyayım, burada çok takıldık ya.
Oo yakışır.
Hesabı Avrupa'ya açtım biliyor musun Alper'im? Avrupa'nın kapılarını araladık bu hesapla.
Dünya çapında iyiyim ha.
Tabii kanka. O yüzden hesabı T R'ye almıyorlar.
Evet.
Alper Fıçan.
Çok çok yavaş yazıyorsun lan Jrokez.
Ben dakikada yüz yirmi falan yazıyorum.
Bir dakika sonra biter.
Oğuzhan ağzını kapa oğlum, sinek girecek.
Başka bir şey de girebilir ha Jrokez.
yüz yirmi dört doğru kelime. yüz kırk bir D K S.
Oha çok iyi yazdın lan kanka.
Ama bu benim asıl yeteneğim değil bro.
Helal olsun.
Şimdi gerçek yetenek geliyor işte.
Eray.
He.
Yağmacı mı, asil mi, deli pop mu kanka Vandal'da?
Kanka asil güzel ama yok asil kanka asil asil.
Bak ya.
Yapıştır.
Bir de bıçak söyle.
Bıçak olarak hangileri var? Ben bıçak ben bıçakla ejder
Hepsi var kanka.
Baba ne oluyor?
bıçakçıyım kanka.
Boşa şeyler basıyoruz ya.
O zaman ben bir karambit çektim senin yanına.
Beyler sizde oyun buldu mu?
Bulmadı kanka.
Bende de bulmadı.
Ya!